Arkadaşlar selamlar. Ben Özgür Can Öney ve Mehmet Yıldırım'la beraberiz. Mehmet abiyle 2-3 yıllık bir dostluğumuz var. Kendisi özel ilgi alanları mesleği dışında fotoğrafçılık ve motor. Şubat-Mart ayında sevdiğimiz bir müzisyen abimizi ziyarete gittik Ayvalık'a ve beraber yol yaptık arabayla. Ve o dönem şey diye düşündük. Yani biz neden beraber yol yapmıyoruz diye düşündük.
Sahi neden yapmıyoruz?
Ben dedim bende motor yok dedim. Mehmet abi ayarlarız ya onu moruk dedi. Sıkıntı yok dedi.
Derdin motor olsun Özgürcüm dedim.
Sağ olsun Spormoto destek oluyor. Oradan güzel bir motor Adventure 890 alıp Mehmet abi'de de bir tane Adventure 1290 var.
2 KTM turuncu turuncu kısmetse diye.
Yollara düşeceğiz. Planlamaya da şu şekilde başladık. Nerelere gidebiliriz, ne yapabiliriz diye düşünüyorduk. Şuna karar verdik. Aslında gidilebilecek 8-10 tane güzel lokasyon var kafamızda. Ve bunu daha nasıl renkli hale getirebiliriz diye düşününce de motor binen, motor binmeyi seven, sevdiğimiz, tanıdığımız dostları da işin içine katalım diye düşündük. Pazar günü yola çıkacağız ve Selçuk'a sevgili Hayko Cepkin'in yanına gideceğiz. Pazartesi Fethiye'ye geçeceğiz beraber. Salı günü de büyük ihtimalle oradaki çekimleri bitirip
Motor yapıp biraz Fethiye'de değil mi?
aynen belki Aydın'a gideriz, Nisya'ya gideriz.
Biraz yiyeceğiz tabii.
Pide yiyeceğiz belki de.
Pide yiyeceğiz. Bozdoğan'a gideceğiz.
Bozdoğan'a diyordun.
Yolda birkaç güzel doğal, çok bilinmeyen yerlerden geçeceğiz.
Tarihi güzellikleri
Keyifli bir 3-4 gün inşallah yapacağız.
geçireceğiz. O zaman şöyle yapalım mı?
Oğlum.
Bir Hayko'yu arayalım.
Alo. Ne yapıyorsunuz?
İyidir vallahi, uğraşmaca, sen nasılsın?
Ne yapayım? Ben de uğraşıyorum işte.
Nasıl olmuş saçlarım, iyi olmuş mu?
Aa, eli değdirince kesiyor mu?
Az biraz şey yapıyor, acıtıyor.
Oo. Elleme daha iyi Hayko, elleme daha iyi.
Abi biz pazar günü Selçuk'a geliyoruz. Herhalde öğlen saatlerinde iki motor biz İstanbul'dan çıkacağız. Mehmet abi orada olacak. Pazartesi günü de Fethiye'ye geçeriz. Ondan sonra artık uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz, ne yapıyoruz? Orada top sende yani.
Sen ne uygun görürsen artık bilemiyoruz orayı Hayko.
Tabii bir yere kadar şey yaparsınız ama yukarı çıktıktan sonra artık
Var mı İstanbul'dan istediğin bir şey?
İstanbul'un nesi meşhur?
<laughs> Ben Çengelköy'deyim, hıyarı meşhur. İstersen hıyar getireyim.
Nesi meşhursa artık.
<laughs>
Pazar günü geldiğinizde haberleşelim. Ben pazar günü Selçuk'ta okulda çekimde olacağım.
Tamam.
Tamam.
Selamlar, sevgiler. O zaman
Öpücük. Baş baş.
pazar günü görüşürüz abi. Abi şimdi güzergah belli, yapacaklarımız belli.
Belli.
Kamp malzemesi götürmüyoruz. Otellerde konaklama yapacağız. Onun dışında yanımıza ne malzeme götüreceğiz?
Hiç tartışılmayacak konu, her türlü korumalı mont, pantolon ve kask, eldiven, bot olmalı.
Hı hı. Kask, eldiven vesaire, ayakkabı.
Bunun yanında ben şöyle yapıyorum. İki yan çanta, bir arka çantam var. Arka çantaya elimin altında olması gereken ve ağırlıklı motor malzemelerini koyuyorum. Yani lastik tamir kiti, hava pompası, acil durum pil var.
Hı hı.
Yani bu motoru işte bir yerde çalıştıramadığında artı eksi aküye destek veriyor.
Hı hı.
Bir tane stopper koyuyorum.
Hı hı.
Soğuk havalar için, hava öğleden sonra serinlerse, akşam serinlerse Yağmurluk alt üst mutlaka.
Polar. Aynen.
Bir yedek çorap hani çok yağmur yağarsa gibi. Ben iPad'imi koyuyorum. Hani yolda haritaya bakmak veya benzer şeyler gerekirse. Zaten arka şeyi dolduruyor. Yanlara da şöyle yaptım. Bir tanesini akşam yanıma alabilecek şekilde dolduruyorum. Diğerini daha stokaj şey gibi kullanıyorum. Zaman için onları kendi içinde değiştiriyorum. Bunda da hedefim çıkarken yanımda bir tane çanta taşımak. Dolayısıyla ben böyle bir sistem buldum kendime.
Süpermiş.
Günlük kullanacaklarım, daha böyle yedekler ve arkada da motor malzemeleri.
Hı hı. Okey, o zaman yarın devam edeceğiz mevzuya.
Yarın KTM'ye gidiyoruz. Yarın bir bakımı işte yola çıkmadan önce ustalara da sorarız hani neler yapılması gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Ustalardan o konuda biraz bilgi alırız.
O zaman yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere. Evet.
Herkese selamlar. Dün Mehmet abiyle planlamaları yaptık. Bugün de motorumuzu almak için Spor Moto'ya geldik. Şimdi Selçuk Bey'le konuşacağız. Evet, Hasanpaşa'da Spor Moto'dayız. Spormoto KTM Türkiye Distribütörü ve Genel Müdürü sevgili Selçuk Bektaş'la beraberiz. Hem marka işbirliklerinizle hem de yarışlarda olsun yaptığınız birçok şeyden haberdarız. Bizim bu projeye de bu şekilde destek olduğunuz için çok teşekkürler. Bu değil mi motorumuz?
Motorumuz bu ve birinci olarak ikinize de hayırlı olsun diyelim. Çok güzel bir maceraya adım atıyorsunuz
İnşallah.
Evet.
ve çok doğru bir seçimle adım atıyorsun. Çünkü evet, motorumuz bu olacak ve hani demin bahsettiğimiz macera motorunun efendim İngilizcesi adventure.
Evet, aynen.
Dolayısıyla bu adı üstünde gerçekten bunu yapabileceğin en mükemmel seçimlerden biri
Adı üstünde.
Ben birisi.
diyeyim.
Evet.
Sahiden çok mükemmel bir motosiklet. İnşallah sen de çok zevk alacaksın.
İnşallah. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Bu gerçekten çok dengeli bir motosiklet. Ağırlık merkezinin tasarımı dolayısıyla, yani motosikletin tasarımı dolayısıyla ağırlık merkezi motorun kullanımını çok kolaylaştıran, çok konfor yaratan bir pozisyonda. Yol sürüşünde hem dinamizm hem de konfor bakımından çok rahat edeceğiniz, çok zevk alacağınız bir motosiklet. Uzun yolda bazen seni zorlayabilecek sürücüler karşına çıkıyor.
Vakalar olabiliyor.
Onun için burada bence en önemli şey onlara dikkat etmek. Yoksa motosiklet seni her türlü hani neleri önerirsin dediğin her konuda size %100 performans verecektir. Ama ikinci şahısların yoldaki performansına daha dikkat etmek iyi olabilir motordan.
Trafikteki. Evet, evet, evet.
Ben onları hep şey gibi görürüm. Yolda böyle bana düşmanmış gibi. Yani her an şu araba beni öldürebilir falan gibi. Biraz öyle.
Evet, gözleminizi öyle yapın. Hani biraz daha oraya daha yaklaşma. Mutlaka zaten ikiniz de tecrübeli insanlarsınız. Önceden gözlemlediğinde buna benzer hareketlere hazırlığını daha iyi yapabiliyorsun.
Tekrar çok teşekkürler
Çok teşekkür ederiz Selçuk gerçekten.
Rica ederiz.
güveniniz için. Umarım keyifli bir yol olacak ve belki biz de yeni bir rota öğreneceğiz ve yeni restoranlar, yeni muhabbetlerle size farklı tecrübeler, deneyimler aktarabileceğiz.
Güzel, tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Bize gösterdiğin yardıma.
Böyle güzel bir Proje için, bizi seçtiğiniz için.
Estağfurullah.
İnşallah bundan sonraki adımlarda da beraberce böyle şeyler yapacağız.
Evet, şimdi teknik servise geçiyoruz. Şimdi Selçuk Bey'in yanından ayrıldık ve Spormoto'nun teknik servisine geldik. Burada Sabri Usta ile beraberiz. Ondan uzun sürüşle alakalı, motor bakımı ile alakalı bilgiler alacağız. Arka tarafta da Koray Usta Mehmet abinin motorunun bakımını yapıyor şu anda. Şimdi durum şu, biz pazar günü çıkacağız yola. Selçuk, Fethiye, arkasından da tekrar İstanbul'a geri döneceğiz. 2-3 motor gideceğiz ve en temel soru şu: uzun yola çıkarken motorun hangi bakımlarını, daha doğrusu uzun yol için değil de genel olarak hangi bakımların yapılması lazım? Artı atıyorum hafif araziye gireceksek vesaire falan en çok nelere dikkat etmemiz lazım bakım anlamında? Neleri kontrol etmemiz lazım?
Şöyle ki basınçlarımızın normal olup olmadığını kontrol ediyoruz. Lastik basınçlarına tabii ki bunu. İkinci şık zincirli bir makinede zincir ayarlarımızı kontrol ediyoruz. Zincirimizin gerginliğini ve
Gerginliğini mi?
Yani.
yağlı ve yağsız olduğunu.
Ne kadar demir yağlamak lazım Sabri Usta?
Şimdi bu şöyle anlatabilirim bunu. Şimdi 1000 kilometrede gidebilir, 2 de gidebilir veyahut da 500 de gidebilir. Kullandığımız zemin ve şeye bağlı. Eğer bir toprağa gireceksek, toz toprağın içerisine gideceksek daha çabuk bir şekilde temizleyip yağlamamız gerekiyor.
Daha çabuk gidiyor.
Lastik basınç ayarı dedik, zincir yağı dedik.
Sonra güzel bir takım çantası var içerisinde. Her şeyinizi karşılayabilecek.
KTM'nin kendi çantası var.
Tabii ki yağını, suyunu kontrol etmemiz de gerekiyor her sabah kalktığımızda belirli bir zaman içerisinde. Genelde yağ eksiltmeler artık eskisi gibi motorlar çok az eksiltir.
Hı.
O da hiçbir şeysiz dönebilirsiniz.
Göstergelere güvenebilir miyiz? Yani orada alarm verdiğinde güveniriz değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü göstergelerde algılama sensörleri gayet yüksek bir sensör. Ama tabii ki öncelikle de seyahat esnasında motor uçla çalıştıktan sonra motorun sesine adapte olmak lazım.
Hı.
Bir müzik kulağı gerekiyor yani.
Sana müzik
He, özgürcü. Özgürcü.
Ritimdeki sıkıntıyı anlamak gerekiyor mu?
<laughs> Bu senin işin.
kesinlikle yani çünkü şöyle söyleyeyim. Ya ben motorun önce sesi müzik dinlemektense sesini dinlemeyi tercih ederim.
Çok sağ ol Sabri Usta. Çok teşekkürler.
Evet, sağ olun.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Mehmet Bey, görüşürüz.